Avrupa'nın ortasında ama insanlıktan çok uzakta, tüm dünyanın gözleri önünde yaşanan soykırımda hayatını kaybeden Boşnak halkının aziz anısına.
Dünya tarihinde birçok olay ya yaşandığı yıla ya da yaşandığı yüzyıla imzasını atmış, damgasını vurmuştur. Tıpkı bugün sizlere 30. yılında Srebrenica'yı anlatacağım Srebrenica soykırımı gibi. 1995 yılında yaşanan bu Srebrenica soykırımı dünyanın gözü önünde, Birleşmiş Milletler'in gözü önünde ve bütün dünyanın aslında kör, sağır ve dilsiz olduğu bir katliamdı. Şimdi bu katliamı sizlere anlatmadan önce bu videoda hiçbir beğeni, hiçbir şey beklemiyorum sizden. Sadece düşüncelerinizi yorum olarak belirtmenizi istiyorum. Bu belgeselde bittikten sonra düşüncelerinizi yorumlara belirtirseniz çok sevinirim. Srebrenica soykırımını anlatacağım Kod 8372 başlıyor. Srebrenica soykırımını anlatmaya başlamadan önce aslında takvimi biraz geri sarmam lazım. Çünkü Bosna Savaşı'nın başına, hatta öncesine giderek süreci yavaş yavaş nasıl yaşandığını, nasıl oluştuğunu sizlere anlatmak istiyorum. Hazırsanız 1980'li yıllara gidiyoruz. 1980 yılında Tito'nun ölmesinden sonra Yugoslavya derin bir sancıya, derin bir çöküşe girdi. Ayakta tutan Tito'ydu. Ancak Tito öldükten sonra başa geçen bir TRT dizisinde sosyalist görünümlü faşist olarak da nitelendirilen, ki bu tanım kendisine çok uyuyor, Slobodan Milosevic. Bu adam başa geçtikten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Söylemleri bunu açıkça gösterir nitelikteydi. 1989 yılında Kosova Gazi Mestan'da toplanan büyük ve coşkulu kalabalığa bir o kadar da coşkulu ancak anlamsız ve saçma sapan bir konuşma yapan Milosevic'in niyeti orada bütün dünyaya aşikar olmuştu. Ellerinde Sırp bayrakları ve Sırp tarihine ait figürler taşıyan coşkulu kalabalık Slobodan Milosevic'in konuşmasından oldukça etkilenmiş görünüyordu. Ancak o gün orada o konuşmayı dinleyenlerden biri de daha sonra Srebrenica'nın savunmasında etkin rol oynayacak ve Bosna Savaşı'nın sembol, önemli isimlerinden biri olacak olan Naser Orić'ti. Naser Orić o günlerde genç bir subay olarak Milosevic'in yakın korumalığını yapıyordu. O gün orada Gazi Mestan'da o kalabalığa coşkulu konuşma yaparken o da dinliyor ancak olacakları içinden sezmiş olmalıydı. Milosevic'in konuşması bütünüyle ırkçı, bütünüyle faşist bir konuşmaydı. Müslümanlara yapacaklarını, daha doğrusu yapacaklarını önceden söyleyen Milosevic akıbeti gelecek yıllarda ortaya çıkacaktı. Bu konuşmanın üzerinden 2 yıl geçmişti ki 1991 yılında önce Slovenya ve Hırvatistan, ardından da 1992 yılında Bosna Hersek bağımsızlığını ilan etti. Ancak bağımsızlığını ilan etmeden önceki o süreçte mecliste Bosnalı Sırpların lideri konumundaki Radovan Karadzic ve Aliya İzzetbegoviç arasında geçen söz düellosu her şeyin habercisiydi. Sırpların açık tehdidini bir kez daha gözler önüne serdi.
Dobro što vi radite. Ovo je put na koji vi hoćete da izvedete Bosnu i Hercegovinu, ista ona autostrada pakla i stradanja kojom su pošli Slovenija i Hrvatska. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda u nestanak. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat ovde.
Njegov način, njegove poruke možda objašnjavaju zašto i drugi neće da ostanu u toj Jugoslaviji. Takvu Jugoslaviju kakvu hoće gospodin Karadžić više niko neće. Neće više niko možda osim srpskog naroda. Takvu Jugoslaviju su u očima jugoslovenskih naroda, Slovenaca, Hrvata, Makedonaca, Albanaca, Mađara, muslimana, jednostavno omrzli u očima Evrope i svijeta. Takvi načini kako to Karadžić radi. Međutim, jer Karadžić je samo izraz jednog načina mišljenja, jednog pristupa, mi smo se sve nadali i nadamo se i dalje da će proraditi, da se naša nada, da će srpski narod doći do svoje demokratske tradicije, da će srpski narod otkriti one zalihe demokratske tradicije koje imaju i koje ga odlikuju, po kome je bio poznat u svijetu. Ovo što se radi danas, ovo ne služi na čast srpskog narodu. Ni ovaj način istupanja, ove prijetnje koje se iskazuju. Muslimanski narod neće nestati. To ja poručujem gospodinu Karadžiću.
1992 Mart'ında Bosna Hersek Aliya önderliğinde bağımsızlığı ilan etti. Ancak Bosnalı Sırplar Karadzic önderliğinde bu bağımsızlığı tanımadıklarını ilan ettiler ve Bosna Sırp Cumhuriyeti'ni kurulduğunu ilan ederek silahlı ve kanlı mücadelelerine başladılar. 1992'de aslında Srebrenica'daki olaylar 1992'deki kuşatmaya kadar gidiyor. Zira Saraybosna'nın kuşatması da 1992'de başladığı gibi birçok şehir 1992'de Sırpların gazabına uğramıştı. Srebrenica'da 1992 yılında başlayan olaylar 1993 yılına geldiğimizde Srebrenica ve birkaç şehrin daha Birleşmiş Milletler tarafından güvenli bölge ilan edilmesiyle farklı bir boyuta evrilecekti.
Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi 16 Nisan 1993 tarihinde 819 sayılı kararı ile Srebrenica bölgesini güvenli bölge ilan etti. Ardından 6 Mayıs 1993 tarihinde ise 824 sayılı kararı ile Saraybosna, Goražde, Žepa, Tuzla ve Bihać şehirleri de güvenli bölge ilan edilerek bu kapsam genişletildi. İlan edilen bu şehir ve bölgeler Birleşmiş Milletler koruması altına alındığı ve UNPROFOR yani Barış Gücü askerleri tarafından korunacağı konusunda güvence verilmişti. Evet, Nisan ve Mayıs 1993 tarihlerinde ilan edilen güvenli bölge duyurularından sonra Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi Barış Gücü askerlerini buralara konuşlandırmıştı. Ancak ne gariptir ki bu saymış olduğum şehirlerin hiçbiri Birleşmiş Milletler'in verdiği sözü tutmadığının göstergesiydi. Saraybosna başkent 3,5-4 yıla yakın kuşatma altında kaldı. Goražde, Žepa, Bihać, Tuzla, Srebrenica hepsi Sırpların hışmına uğradı. Şimdi biraz da Birleşmiş Milletler'in bu politikası nedir? Yani güvenli bölge ilan edilmesi ne anlama gelir? Ondan kısaca bahsetmek istiyorum. Güvenli bölge ilan edilen bir yer silahlardan arındırılır. Ardından oradan alınan silahların yerine Birleşmiş Milletler kendisine bağlı olan barış gücü askerlerini oraya yerleştirir ve oranın bütün sorumluluğunu üstlenir. Girdisi, çıktısı, güvenliği, içerideki teminatı vesaire her şeyini Birleşmiş Milletler üstlendiğini teminat verir. Bu anlama gelir. 1993 yılında Srebrenica ve ardından Tuzla, Bihać, Goražde, Žepa ve Saraybosna'nın da Birleşmiş Milletler'in güvencesiyle güvenli bölge ilan edilmesinin ardından iş daha farklı bir boyuta evrildi. Birleşmiş Milletler askerleri olaya dahil olmuş ancak ne gariptir ki hiçbir etkisi olmamıştı. Saraybosna kuşatılmış, havalimanı kontrol altına alınmış, hatta savaşın başlarında Ali İzzetbegoviç ekibiyle birlikte yurt dışından döndükten sonra Karadziç'in askerleri tarafından Saraybosna Uluslararası Havalimanı'nda alıkonulmuştu. İşte garip, Birleşmiş Milletler teminat verdiği halde sözünü yerine getirmemişti. Srebrenica o günlerde çoğunluğunu Müslüman nüfusun oluşturduğu Sırbistan sınırına yakın bir Bosna Hersek şehriydi. İçerisinde camiler ve Müslümanlığa ait diğer eserler olan bir Müslüman şehri iken savaştan etkilenen çevre köyler ve kasabalardaki insanların da akın etmesiyle 10 bin civarı olan nüfus bir anda 2-3 katına birden çıktı. Çünkü Birleşmiş Milletler Srebrenica'yı güvenli bölge ilan ettiği için çevresindeki insanlar daha uzağa gitmek yerine Srebrenica'ya akın etmiş ve burada oluşan nüfus çok yüksek boyutlara ulaşmıştı. 10 bin olan nüfus 30-40 bine, 50 bine çıkmıştı. Zaten 1993'ten hatta 92'den beri Srebrenica'nın çevresi kuşatılmışken artık şehir merkezi de Ratko Mladiç önderliğindeki Sırp kuvvetleri tarafından her gün bombalanıyordu.
Roket atarlar, havan topları, tank savarlar, tanklar, aklınıza gelebilecek bütün ağır silahlarla şehir aralıksız vuruluyordu. Birleşmiş Milletler o dönem Srebrenica'ya Hollanda taburunu, başında Albay Tom Karremans'ın olmuş olduğu Hollanda taburunu yerleştirdi ve buradan sorumlu olduklarını kendisine iletti. Bölgeye gelen Birleşmiş Milletler askerleri şehrin 6-7 kilometre gerisindeki Potoçari'de bir üs kurmuş, oraya konuşlanmıştı. Birleşmiş Milletler yaklaşık 400-500 kişilik bir askeri kuvvetle Srebrenica'da yerini almışken halk içerisinde bulunmuş olduğu korku ve endişe dolu atmosferden kurtulmak adına şehri terk etmeye başlamıştı. Çünkü Sırpların giderek Srebrenica'ya ilerlediği ve yavaş yavaş şehre girmeye başladığı haberi alınınca bu halkta korku ve panik yarattı. 8 Temmuz itibariyle şehir etrafından her yer her noktasından aralıksız bombalanırken Sırp kuvvetleri yavaş yavaş şehre giriş yapıyordu.
Skini ovu tablu. Ulica Selmanagić, Reuk Crni. Skinite to. Hajde. Penji se bre čoveče, nemoj da ti govorim 10 puta i ponesi to.
Şimdi 2-3 gün ileri sarıyoruz. 11 Temmuz günü ise Sırplar artık Ratko Mladiç'in önderliğinde Srebrenica'ya girmiş ve ne korkunçtur ki Mladiç sanki bir zafer kazanmış edasıyla bomboş bir şehre giriş yapmıştı. Yüzündeki bu iğrenç gülümsemeyle aslında emelinin ne olduğunu ve daha sonrasında kullanmış olduğu, sarf etmiş olduğu sözlerden neyi amaçladığını aslında bütün dünyaya göstermişti. Peşinde gezdirmiş olduğu propaganda aracı olan kameramanı ile etrafı çekiyor, bomboş şehirde bir zafer kazanmış komutan edasıyla ilerliyordu. Öylesine öfkelilerdi, öylesine öfkelilerdi ki hiçbir Müslümanlık emaresine dahi tahammül edemiyorlardı. Tabelaları indirtmekle başlayan Mladiç ve adamları daha sonrasından gördüğü bayrakları veya Müslümanlığa ait bütün simgeleri teker teker aşağı indiriyor, ayaklarının altına alıyorlardı. Dediğim gibi 11 Temmuz günü Srebrenica'ya giren Sırp kuvvetleri yavaş yavaş ilerlemeye başlıyor. Mladiç'in emri doğrultusunda Potoçari'ye doğru ilerliyorlardı. Çünkü onların asıl aradığı şey, yani siviller Birleşmiş Milletler Karargahı'nda, yani Potoçari üstündeydi. Şehirde 20-25 bin dolayındaki insan Birleşmiş Milletler eskortuyla Potoçari'ye gitmiş. Ancak bir kısım insan da bunun yerine dağlara, ormanlara kaçmayı denemişti. Ancak ne yazık ki dağlara, ormanlara kaçanların sonu da, Birleşmiş Milletler'e sığınanların sonu da aynı olacaktı. Neden bahsettiğimi biraz sonra anlatacağım. Sivil olduklarını beyan ederek Birleşmiş Milletler üssüne, Potoçari'ye girmek istediler. Ancak hem içerideki yoğunluk hem de dışarıdaki yoğunluk fazla olduğundan maalesef bir kısmı içeri alınmadı.
Dağlara kaçanların sonu ise aslında diğerlerinden çok da farklı olmadı. Çünkü dağlara kaçanları da bir süre sonra hem yol üzerinde hem de daha sonrasından geri dönenleri Çetnikler ve Sırp paramiliter örgütü yakalamıştı zaten. Bir düşünün, sevdiğiniz insanlar kendini kurtarmak için yola çıkıyor ancak daha sonrasında sizi yakalayan Sırplar onları geri çağırmanızı söylüyor. Şu anda videoda gördüğünüz üzere bir baba oğluna sesleniyor.
Kod Rame!
Ramo, kaž kod Srba!
Kod Srba!
Tako, kaž kod Srba!
Nermine! Nermine! Ajde dolam, ja sam dolamo slobodno kod Srba! Svi ajde! Nermine!
Znade svako, to je bez daljnjega.
O, Nermine! Ajde dolam, ja sam dolamo slobodno kod Srba!
Pa to mene vječito i potresa i sve, to je meni bol na srcu. Bol je meni na srcu što ih nema i što ih ja ne gledam i što ih ja ne znam šta da kažem. Ali samo kako je to onaj što suje moga muža Ramu. Kad je on zvao Nermine, hajde dolamo.
O günlerde bir grup insan, daha doğrusu dağlara ve ormanlara giden bir grup insan Potoçari'den yola çıkarak Nezuk Tuzla tarafına, yani Birleşmiş Milletler'in diğer bir güvenli bölgesi olan ve aynı zamanda Bosna Hersek ordusunun kontrolündeki bir şehir olan Tuzla'ya ulaşmak için bir rotaya çıktılar. O rotayı bugün tersinden, yani Nezuk tarafından yürüyen insanlar barış yolu, barış yürüyüşü olarak her sene 11 Temmuz'da bitirmek üzere 8 Temmuz'da başlayıp 11 Temmuz'da bitiriyorlar ve dünyanın çeşitli birçok ülkesinden bugün o yürüyüşe katılmak için insanlar geliyor. O gün aynı yolu yürüyen insanlar ölüm yoluna çıktıklarından habersizlerdi. Yola çıkan birkaç bin insandan Çetniklerin saldırısına uğrayan insanlardan sonra birkaç yüze düşmüştü. Yani çok azı aslında Tuzla'ya ulaşabiliyordu. Şimdi Birleşmiş Milletler tarafına geri dönecek olursak, Potoçari üssüne insanların sığındığını bilen Mladiç bir haber göndererek Karremans ve ekibine şunları söylüyordu. Boşnak tarafı kendine bir lider seçsin, bir ekip yöneticisi seçsin ve görüşme yapacağız. Şartlarımızı ve şartlarınızı dinleyeceğiz diye bir görüşme tertip ediyor. Ardından da görüşmede videoda izlediğiniz üzere en başta Ratko Mladiç, Tom Karremans ve Boşnakları temsilen gelen bir öğretmen.
Ja vas molim da zapišete.
In order to survive, I ask you down, number one,
Pod broj 1, trebate da položite oružje
you have to put down
i svima koji polože oružje
and to all those who do that,
garantujem život.
I guarantee
Nesibe i u vašim rukama sudbina vašeg naroda.
in your hands is destiny of your people, not only in this area.
Ne samo na ovom prostoru. Završio sam, slobodni ste, čekam vas u 10 sati sutra.
And it, you are free to go. You are here for you tomorrow.
Ispratite ih.
Ja vam kažem iskreno da sam slučajno predstavnik.
Sincerely told you that
Ali ja ne odgovaram na problemima.
To je vaš problem. To je vaš problem. Dovedite ljude koji mogu obezbediti predaju oružja
his problem.
i spasiti vaš narod od uništenja.
You are now under the protection of the UN forces.
O öğretmen ne yazık ki hiçbir şeyden haberi olmayan bir adam. Çünkü kendisini temsilen oraya getiriyorlar fakat durumun çaresizliğinin, durumun ne kadar kötü bir boyutta olduğunu kendisi de aslında orada görüyor. Çünkü Birleşmiş Milletler'in orada verdiği anlamsız sözler onların aslında her şeyin farkına varmasını sağlamıştı. Çünkü daha sonraları kayıtlar çıkacak ve Tom Karremans ve Ratko Mladic arasında hem gülüşmeler hem hediyeleşmeler olduğu anlar çıkacak ve bir sürü soru işaretine daha sebep olacaktır. O görüşmeden sonra Mladic şu sözleri söylüyor. Ben bu insanları Tuzla, Kladanya tarafına göndereceğim. Kadınlar, çocuklar ve yaşlıları oraya ulaşmalarını sağlayacağım. Güvenli bölgeye götüreceğim. Bunların hepsini ben sağlayacağım. Hiçbirisine dokunmayacağım diyor. Ancak aynı sözleri şehir merkezinde toplanan kalabalığa da söylemiş. Hatta üzerine Mladic size yardım eder ama Allah size yardım edemez gibi saçma sapan ifadeler de kullanıp insanların güya kalbini kazanmaya çalışıyor. Hatta kameralar önünde çocuklara çikolatalar bile veriyordu. Ancak peşinde gezdirdiği o propaganda aracı olan kameramana söylediği sözler aslında hem Mladic'in hem de Sırpların niyetini açık bir şekilde ortaya seriyordu.
Evo nas 11. Jula 1995. Godine u srpskoj Srebrenici. Uoči još jednog velikog praznika srpskoga poklanjamo srpskom narodu ovaj grad i napokon došao je trenutak da se posle bune protiv Dahija Turcima osvetimo na ovom prostoru.
Yapılan görüşmeler neticesinde 20 bin silahsız insanı gözünü bile kırpmadan Sırp kuvvetlerine teslim eden Tom Karremans ne ilginçtir ki askerleriyle birlikte oradan ayrıldıktan sonra güldüğü anlar çıkmış, üstüne bir de savaştan sonra kendi ülkesinde madalya bile almıştı. İşte insanlık bu kadar ölmüş işte. Adalet denen bir şey yok zaten. Birleşmiş Milletler konvoyunun bölgeden ayrılmasından sonra erkekleri bir tarafa, kadınları diğer tarafa, çocukları da diğer tarafa toplayan Sırp kuvvetleri erkekleri kamyonlara bindirip gerek o bölgede, Potočari bölgesinde, gerek diğer taraflarda orman yolunda veya işte o akü fabrikasında öldürmeye başlıyordu. Aslında yöntemleri çok basitti. İnsanları indirip bir yere dizip elleri arkadan bağlı, elindeki silahlarla, otomatik silahlarla onları tarayarak hepsini bir anda öldürüyorlardı. Sonra aynı insanları tekrardan kamyona bindirip hatta canlı olan insanlara taşıtıp ondan sonra kamyonlara bindirip kazdırdıkları büyük çukurlara atmak üzere götürüyorlardı. Açılan büyük çukurlara atılan o insanların bedenleri yığıla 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 büyük yığınlar olmuş. Ardından da Sırplar bunlar olduğu gibi üstünü kapatmış ve oradan ayrılmışlardı ve böylelikle bir toplu mezar oluşmuş oluyordu. Şimdi o dönem bu olaylar yaşanırken dünya neredeydi diye ben de kendime sordum ama bir cevap bulamadım. En az 8372 Boşnak'ın öldürülmüş olduğu bu Srebrenica katliamı aslında Boşnaklar arasında katliamdan ziyade genocide, yani soykırım olarak ifade ediliyor. Çünkü bu Sırplar tarafından Müslümanlara belli bir etnik ve belli bir dini kimliği tamamen yok etme amacı güden bir harekattı. Evet, dediğim gibi teker teker öldürmeye başlamışlardı. Kimini dağ yollarında, kimini Potočari'deki akü fabrikasında, kimini yollarda, kimini spor salonlarında, buldukları her yerde teker teker insanları öldürmeye başladılar. Ve cesetleri de bulunmasın diye farklı farklı toplu mezarlara atıldı. Aradan geçen yıllarda tabii bunun etkisini de oranın insanı elbette ki görecekti. Evet, dünyanın gözü önünde koskoca bir soykırım gerçekleştirilmiş oldu. Ratko Mladiç bu insanlık suçuna imza attıktan sonra bir süre daha görev yapmaya devam etti. Evet, 11 Temmuz'da Sırp güçlerinin insanları teslim almasıyla başlayan bu katliam silsilesi günlerce devam etmiş ve bu süre zarfında Birleşmiş Milletler oradan ayrıldıktan sonra iş daha da büyüyerek çok daha korkunç bir boyuta evrilmişti.
Şimdi toparlayacak olursak 1993 yılında bir güvenli bölge ilan edilen bir şehir Sırpların eline geçtikten sonra Birleşmiş Milletler'in anlamsız ve saçma sapan tutarları, saçma sapan davranışlarından sonra Sırpların eline geçiyor ve oradaki 20 bin, 25 bin civarındaki silahsız sivil Müslüman olduğu gibi Birleşmiş Milletler eliyle Sırplara teslim ediliyor. Ben de görüntüleri izlerken anlam verememiştim. 4 sene boyunca Bosna'yı tamamen mahveden insan ayaklarına kadar gelip üzerine bir de sözler vermiş ve Birleşmiş Milletler askerleri Tom Karremans önderliğindeki bu insanlar nasıl inandı ben de anlamamıştım. Halen de anlamadım doğrusu. Dediğim gibi evet, 11 Temmuz'da katliam başladı ve günler süren öldürme silsilesinden sonra bir sürü 8372 tane insan en az tabii şehit edildi. Şimdi buraya kadar anlattım. Şimdi bir de savaştan sonraki kısma geçelim. Ne gariptir ki siyasi liderleri Radovan Karadzic ve askeri liderleri ve Bosna'daki savaşın, Srebrenica'daki soykırımın baş aktörü olan Ratko Mladic, her ikisi de yıllar yılı kaçak hayatı yaşıyor. 1995'te biten savaştan sonra birkaç yıl daha orduda askerlik yapan Mladic, daha sonra yargılamalar ve tutuklamalar başladığı 2000'lerin başında saklanmaya başlıyor ve uzun yıllar kaçak hayatı yaşıyor. Hem Mladic hem Karadzic 2008-2010'lara kadar, yani 2000'li yılların sonuna kadar kaçak hayatı yaşıyor. Yani düz bir şekilde söylemek gerekirse yaklaşık 15-16 sene kaçak hayatı yaşadıktan sonra her ikisi de Sırbistan sınırları içerisinde yakalanıyor. Şimdi gelelim günümüze. Ne değişti? Aslında Srebrenica'da bir şey değişmedi. Çünkü adalet tam olarak sağlanamamış durumda. Gerek adaletin sağlanamaması, gerek insanların kayıplarını bulamaması, gerek kimlik tespiti yapılamayan insanlar, bir sürü acılarla dolu bir şehir. Ancak bugün hala Srebrenica'ya geri dönüp orada yaşamaya çalışan, ben buradayım demeye çalışan insanlar var. Şimdi savaştan sonraki bedenlerin, cesetlerin bulunması nasıl oldu? Biraz onlardan bahsedeyim. Mavi kelebeklerin belirli bir toprak içerisinde kümelendiğini gören insanlar burada bir gariplik olduğunu düşünmüş ve toprağı kazdıktan sonra altında toplu mezarlar çıkmıştı. Yıllar yılı toprak altında kalan insan bedenleri toprakta farklı bir değişime yol açmış ve bu da Artemis çiçeğiyle beslenen mavi kelebeklerin orada kümelenmesine yol açmıştı. Bu kümelenmeden sonra Kazılar yapılmış, ardından da toplu mezarlar çıkmıştı. Ancak aradan geçen süre zarfında kimi anne baba, kimi insan evladının veya sevdiği bir insanın bir parça kemiğini bulabilmek için yıllar yılı beklemiş, kimi bulmuş, kimi hiçbir şey bulamadan bu dünyadan göçüp gitmiş. Bulunan toplu mezarlardan çıkan kemikler Tuzla'daki bir kimlik araştırma merkezine depolanıyor. Orada hassas bir araştırmadan geçip aynı zamanda o bulunan kemiklerden önce insanlardan da, oranın insanından da, katliamda yakınlarını kaybeden insanlardan DNA örnekleri alınıp, kan örnekleri alınıp muhafaza ediliyor. Eşleştirme olursa haber veriliyor, sizin yakınınızı bulduk diye. Ancak ne yazık ki bugün gerek defnedilenler gerekse bekleyenler arasında vücut bütünlüğü olmayan nice beden var.